Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yürüyüş yapacağız. Şöyle evimizin yeni camları nasıl olmuş? Hayırlı olsun olurum. Birazcık yürüyüş yapayım. Hem böylelikle sapmış oluruz. Ee, yürüyüş. E arkadaşlar siz söyleyin bana. Ben mi yukarı mahalle yürüyüş yapmaya geliyor? Yoksa onlar mı bize? <clears throat> Şöyle yürüyüş yapıyoruz. Pasa da burada. Bu kamerayla ilk videom olacak. İlk, ilk uzun videom. Arkadaşlar. Evet. İnşallah karşımıza köpekler çıkmaz da. Oy. Umarım hasta bir şekilde eve dönmeyiz. Ama hasta bir şekilde eve dönmeyiz. Dönersek de ne olacağını biliyorsunuz. Ay, hasta oluruz. Ha, tahta sesi var.
Pas hayır. Beni koruman lazım. Hay. Hay. Öyle yani. Yalnız bu virajlardan geçerken ben nasıl bir his alıyorum biliyor musun? Sanki yollar genişliyor hissiyatı veriyor. Böyle bir his var. Ay. Arkadaşlar bunca yol kat ettik. Bir de havanın soğukluğunun etkisiyle oy, bir yüzde bir virgül bir yüzde bir lan o ne lan öyle? Köpeğe benziyor. Kaçalım. Kaç. Zaten yürüyüşümüzü de yaptık ya. Bir, iki, üç. Arkadaşlar, ben yürüyüş yaparken normalde bir adım tahmin olarak ben normal yürürken tam iki üç adım falan atıyorum ya. Şimdi az önce bir tane köpek gördüm. Uzaktan bir tane. Ama belki köpek falan değildir diye düşünüyorum ama yine de ben kor korkup kaçtığım için kaçarken kaç adım atıyorsunuz bir saniyede biliyor musunuz? sekiz, on ya da tas tatlısın on üç. Bir. Dur. Şöyle söyleyeyim. bir, iki. Tam iki adım attım ya. Kusarken bir, iki, üç, dört.
dört mesafeye çıkıyor. Yani böyle. Neyse arkadaşlar. Bugün de uzun yoldan aşağı mahalleye gidelim. He. Arkadaşlar asıl olay burada patlıyor. Normalde yukarı ma ayaman aşağı mahalle uzun yoldan geldiğiniz zaman bizim sokaktan tam sol yapı böyle giriyorsunuz ya. Burada da şöyle bir sistem var. Buradan böyle girip şuradan da aşağı mahalle girişinizi gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bizim kaliteli kameramız da azıcıktı. Nereyi görsün, nereyi görsün. Aşağı mahallenin merkezini görsün. Aslında arkadaşlar, buradan yukarı çıkılıyorsa niye o zaman aşağı mahalle diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar, köy yollarında biliyorsunuz ki köy yolları Köylerin mahalleleri üst üste oluyor. Kimisi yan yana. Birkaç eğimler falan. O yüzden de öyle bir şey var. Yani kısacası şunu demek istiyorum. Yalnız aşağı mahallenin merkezine geldik. Oradan doğru da yukarı mahalleye çıkılıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani her şekilde yukarı mahalleye çıkılması mümkün. Aa, kar başlıyor arkadaşlar. Yalnız şunu da belirteyim istedim. Ve evet arkadaşlar, burası da aşağı mahallenin sağ taraftaki yolu nereye çıkıyor diye soracak olursanız buraya. Mükemmel bir atmosfer var. Böyleydi arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.